Taşa verdim yanımı, taşa verdim yanımı, toprak emdi kanımı. Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy. Azrail'e can vermezdim, Azrail'e can vermezdim. Canan aldı canımı, oy dağlar, sümbül bağlar. Dağları duman aldı, dağları duman aldı, bülbül figan aldı. Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy. Azrail'e borçlu kaldım, Azrail'e borçlu kaldım. Canan aldı canımı, oy dağlar. Çiçekten arman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten arman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış gül bülbül gelip dalına konmaz. Loy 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 loy. Darılmış gül bülbül gelip dalına konmaz. Loy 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 loy. Çektiğim acı tüter, ocakta incik pişer. Çektiğim acı yeter, ocakta incik pişer. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Lay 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 lay. Ellerin derdi vardır, benimki bana yeter. Loy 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 loy. Teşekkür ederim.
Orada yemeğe dağıldık, tam dinleyemedim. Çok üzüldüm. Bir daha sonra bir tane daha istiyoruz. Bir bağlama solo istiyoruz yani.
Tamam, tamam.
Çok çok güzel.
Birazdan.
Kaçırdım çünkü orada biz orada yemeğe
Bağlamayla tabii çok güzel,
Ne
düştük.
çok güzel havaya göre.
yaptınız? Yemeği ocağa koydunuz mu?
Yemeğe koyduk ama unutmayalım, kısacağız biraz altını bir.
Yemeği koyduk. Kısacağız. Bir beş on dakika sonra falan kısacağız.
Şu Neşet Ertaş'ı anarak bir onun uzun havasını okuyalım mı?
Ne kadar
Evet.
Olmaz mı?
güzel olur.
Ha?
Olmaz mı?
Ne kadar güzel olur.
Değil mi?
Allah rahmet eylesin. Büyük ustayı saygıyla anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Bu hafta onun yıl dönümü biliyorsunuz bu hafta.
Tamam abi.
Kırşehir'deydik. Güzel bir müzesi açıldı onun da. Çok güzeldi.